Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, peyniri harika bir şekilde erimiş, evde yapabileceğiniz lezzetli bir künefe tarifi paylaşacağım. Tatlım için ilk öncelikle şerbetinin yapımı ile başlıyorum. Burada bir buçuk su bardağı su, bir su bardağı da şeker var. Ben şekerini orta ayarda sevdiğim için bir bardak ekliyorum. Ama siz biraz daha şekerli seviyorsanız bir buçuk su bardağı şeker ekleyebilirsiniz. İçerisine bir dilim de limon koyuyorum ve ocağa alıyorum. İyice kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. on dakika boyunca daha kaynatıyorum. Burada da yüz yirmi beş gram tereyağım var. Tereyağımı da ocağa alıyorum ve eritmeye başlıyorum. Tereyağım ocakta erirken burada da dört yüz gram tel kadayıfım var. Tel kadayıfımı gördüğünüz gibi hem birbirine yapışmış yerlerine ayırıyorum hem de bu şekilde parça parça kopartıyorum. Künefem için en önemli şeylerden biri kadayıfın taze olması. Kadayıfınız taze ise künefeniz çok lezzetli olur. Yufkacılarda yaş kadayıf olarak da bulabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yaş kadayıfım hazır. Üzerine erittiğim tereyağımı döküyorum. Ve elimle güzelce karıştırıyorum. Tereyağımın her yerine gelmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Tereyağının her yerine gelmesini sağlıyorum. Daha sonra ben böyle bir künefe tepsisi kullanıyorum. Büyüklüğü gördüğünüz gibi bu şekilde. Siz de böyle bir tepsi ya da farklı bir tepsi de kullanabilirsiniz. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımı tepsime koyuyorum. Güzelce her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. Daha sonra tel kadayıfımı yarısını olacak şekilde tepsimin alt tarafına yayıyorum. Yarısını altına, yarısını da üstüne koyacağım. Bu şekilde kesinlikle her yerinin kapanması gerekiyor. Eğer açıklık olursa peyniriniz eridiğinde alt tarafa yapışacaktır. Kesinlikle açık bir yer bırakmamanız gerekiyor. Daha sonra da böyle bir tepsi yardımı ile üzerine bastırıyorum. Siz de böyle herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Önemli olan güzelce bastırabilmek. Böyle gördüğünüz gibi her yerine olacak şekilde bastırıyorum ve künefemin iyice incelmesini sağlıyorum.
Bakın gördüğünüz gibi incecik oldu. Daha sonra burada künefelik peynirim var. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar. Tuzsuz olması kesinlikle çok önemli. Zaten künefelik peynir diye de satılıyor. Şimdi her yerine gelecek şekilde peynirimi de yayıyorum. Sadece çok hafif kenarlardan boşluk bırakıyorum. O da eriyip dışarıya çıkmasını engellemek için. Şimdi kalan diğer kadayıfımı da tekrardan peynirimin üzerine koyuyorum ve yine her yerini kapatacak şekilde yayıyorum. Gördüğünüz gibi yine önemli olan hiçbir yerden peynirinin gözükmemesi. Çünkü yine ters çevirdiğimizde bu sefer bu taraf alta yapışabilir. Yine açıklık bırakmamak gerekiyor ve tekrardan aynı tepsiyle üzerine bastırıyorum. Şimdi künefemi artık pişirmeye başlayabilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Artık ocakta pişirmeye başlıyorum. Künefemi ocağa alıyorum. Ben ocakta pişiriyorum. İsterseniz fırında da tercih edebilirsiniz. Ama bence ocakta daha güzel oluyor. Bu şekilde ocağa aldıktan sonra yavaş yavaş döndüre döndüre künefemi pişiriyorum. Ama kesinlikle uzun süre aynı yerde tutmuyorum. Bu sefer künefeniz yanabilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde kenarlardan başlayarak künefemi pişiriyorum. Zaten ortası da haliyle pişiyor ve ayrıca pişirirken şöyle bir spatula yardımıyla da kenarlarını iki üç defa düzeltiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi ara sıra böyle künefemin kenarını düzeltiyorum. Bu arada tatlımı büyük ocakta ama kısık olacak şekilde pişiriyorum. Yaklaşık bir tarafı yedi sekiz dakika içerisinde pişiyor. Ayrıca bu şekilde künefemi ara sıra da sallıyorum. Bu şekilde tepsiye yapışıp yapışmadığını anlıyorum. Ve bir spatula yardımıyla da bu şekilde altını kaldırıyorum. Pişme durumuna bakıyorum. Artık künefem pişti ve ters çevirebilirim. Ben bu şekilde düz bir kapak kullanıyorum. Siz de bu şekilde düz olan herhangi bir şeyi kullanabilirsiniz. Şimdi künefemi ters çevirebilirim. Daha sonra tekrardan künefe tepsisini ocağa alıyorum. Bir yemek kaşığı yine tereyağımı ekliyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde iyice eritiyorum. Ve künefemi tekrardan tepsiye alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet kolay tepsiye geçebiliyor. Yavaşça sallayarak da tamamen tepsiye oturtuyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Şimdi aynı işlemi bu tarafa da yapıyorum. Döndere döndere pişiriyorum ve yine ara sıra kenarlardan düzeltiyorum. Bu tarafı da yaklaşık dört beş dakika içerisinde pişiyor. Piştikten sonra hemen ocaktan alıyorum.
Tatlımın şerbetini de döktüm. Tatlım sıcak, şerbetim ise ılıktı. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Şöyle bir dilimini de alıp tabağıma size yakından göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi evde yapabileceğiniz oldukça kolay bir künefe tarifi. Kesinlikle hiç zorlanmazsınız. Eğer şerbetli tatlı seviyorsanız, özellikle de künefeyi seviyorsanız kesinlikle evde denemenizi tavsiye ederim. Dışı çıtır çıtır, içinin peyniri ise oldukça güzel eridi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.